Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Başardılar. Hakem penaltı noktasını işaret ediyor. Sarı mı, kırmızı mı? Kırmızı! Evet, pek de ideal olmayan koşullarda oynanacak bu önemli karşılaşmaya hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor. Oyuncular yağışı sırtlarında hissediyor. Ve saha kısa sürede olması kabul edilebilir düzeyden çok daha ıslak bir hal alacak.
And please welcome our lads to the field.
Herkes için zorlu bir sınav. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İlk milli marş Türkiye Milli Marşı.
And now, lining up for Turkey, number six,
Hep birlikte bekliyoruz. Tribünler dolmuş durumda.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız.
Kukçu. Number ten, Çalhanoğlu.
Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum.
Number eight, Güler.
Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun.
Number seven, Aktürkoğlu.
Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
Düdüğün sesini duyduk. Türkiye İspanya'ya karşı. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Şut mu geliyor? Fabian Ruiz. Alvaro Morata. Sola oynadı. Orkun Kökçü. Hakan Çal şut deneyecek. Topa doğru yarış başladı adeta. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Hedefini bulamadı.
Şutu gönderdi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü tam da istediği yerde. Evet, hakem penaltı noktasını işaret ediyor. Takım için on bir metreden müthiş bir fırsat.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Karşılaşmada önemli bir an. Direkten dönüyor. Fabian Ruiz. Hakan Çalhanoğlu. Arda Güler. Arda Güler. Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Rodri. Pas isabetsiz. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
İsmail Yüksek. Harika bir pozisyon. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Şimdi Lamine Yamal. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. İspanya topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler...
Şansını deneyecek. Ah, üst direkten döndü. Büyük şans. Göz korkutan bir deneme.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
İlerleyecek bir yol buldu. Kenan Yıldız ve vurdu. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
The goal scorer for Turkey after twenty-five minutes is number ten, Hakan Çalhanoğlu.
Çok klas bir oyuncu.
Türkiye öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Hakan Çalhanoğlu. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Evet, bakalım ne karar verecek? Karar penaltı. Türkiye için muhteşem bir fırsat. Yani istedikleri kadar tepki gösterebilirler. Aldıkları tek karşılık kafa sallama oluyor.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Farkı açma fırsatı. Yapma. Fırsatı kaçırıyor.
Daha iyi bir penaltı fena olmazdı. Ama kafalarını dik tutup maça devam etmeleri gerekiyor.
Rodri. Aradan bir son vuruş. Sorunsuz uzaklaştırdı. Fabian Ruiz. Topla güzel ilerliyor. Güzel bir yerde iyi yakaladı.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Kanada doğru yolluyor. Top arka direğe doğru gidiyor. Kerem Aktürkoğlu savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Evet, hedefi ne olacak göreceğiz. Harika oynadı. İşte şans. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Güzel mücadele etti. Enfes bir hamle. Top kalecide.
Müdahale hiç gecikmedi.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Tehlike yaratabilir. Top açıkta kalıyor. Alex Grimaldo.
Türkiye ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Derin oynuyor. Lamine Yamal. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Maalesef istediği yönü veremedi.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Arda Güler uzaklaştırıyor. Türkiye için güzel bir karşı atak şansı. Hakan Çalhanoğlu golünü attı, devamını arıyor. Sıyrılabileceğine şut geliyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Arda Güler kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Two added minutes has been indicated.
Hakan Çalhanoğlu. Uzatmaların sonlarına geldik. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Pedri.
Türkiye orta sahada top çevirme konu.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki taraf da çok hırslı ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performance today.
Türkiye dersine iyi çalışmış gibi duruyor. Karşı takımın planlarını savuşturup akıllıca bir futbolla devreyi kapattılar.
Everyone, please welcome the two sides.
Türkiye ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Aman, kötü yakalandılar. Başarabilir mi? Fabian Ruiz. Fabian Ruiz hızlanıyor. İleri pas. Faul, kolay bir karar. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Alvaro Morata fırsata dönüşebilir. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Hakan Çalhanoğlu ilerliyor. Şuta çeviriyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
The goal scorer for Turkey after
Soğukkanlılık gerektiren bir anda kaliteden ödün vermedi.
Defansın kabusu resmen.
fifty-three minutes is number ten, Hakan Çalhanoğlu.
Bir tarafı kapatmışken diğer tarafa kaçıveriyor.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak. Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Rodri. Geçit vermiyorlar.
Türkiye gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Nico Williams faulü almayı başarıyor. Sarı mı, kırmızı mı? Kırmızı. Canının çok acıdığı yüzünden belli oluyor. Umarız ciddi bir şey değildir. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Fabian Ruiz topu aldı. Alvaro Morata! Ve top kontrolden çıkıyor. İsmail Yüksek güzel uzaklaştırdı.
The attendance for this match was eighty thousand three hundred fourteen.
Savunma beklenmedik yerden geldi.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Kenan Yıldız. Fabian Ruiz. Fabian Ruiz topla ilerliyor. Alvaro Morata. Gol geldi.
Türkiye bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.
The goal scorer for Spain after sixty-five minutes is number seven, Alvaro Morata.
İspanya maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Geçmeyi başardı. Şut şansı değerlendirebilir. Çok güzel bir gol. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
The goal scorer for Spain after sixty-seven minutes is number
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana.
seven, Alvaro Morata.
Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Lamine Yamal topla buluşuyor. Lamine Yamal! Gol! İspanya! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
The goal scorer for Spain after seventy minutes is number nineteen, Yamal.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
İspanya öne geçiyor.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Kaleye etkileyici bir gol. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
The goal scorer for Turkey after seventy-one minutes is number eleven,
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Beklediğimiz oldu.
Yıldız.
Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Evet, skor yeniden eşit.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Şık bir ara pası deniyor. Nefis bir müdahale. Pedri. Fabian Ruiz. Arda Güler. Orkun Kökçü. Çok güzel bir top. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Başardılar. Geldi gelmekte olan. Mükafatlarını alıyorlar.
The goal scorer for Turkey after seventy-six minutes is number ten,
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Hakan Çalhanoğlu.
Topu al, hücuma çık.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Türkiye artık önde.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleş...
Kaleyi deneyecek.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Fabian Ruiz topu aldı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Ve şut! Bunu da atsalardı maç bitmişti.
İşi bitirme fırsatını değerlendiremediğinin o da farkında. Tekrar deneme şansı olacak mı bakalım.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Kurtulmayı başardı. Alvaro Morata! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Tehdit yaratmaya çalışıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Topu uzaklaştırmak için orada.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Pedri. Geri pas. Alvaro Morata.
Six added minutes has been indicated.
Bir bir geçti. Alvaro Morata kötü yakalanıyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi.
Evet, mesafe biraz uzak. Muhtemelen yüksekten arka direğe doğru gönderecek.
Ve barajda kalıyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Hakan Çalhanoğlu. Harika bir pas geldi. Evet, faul kararı. Çizginin hangi tarafında peki? Hayır, hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi. Ve sarı kart alıyor.
Evet Gökhan, bu noktada ihtiyaçları soğukkanlılık ve disiplinken gidip kendilerine sorun çıkarıyorlar.
Serbest vuruş kullanılacak. Daha süre var.
Karşılaşmanın seyrini değiştirme potansiyeli bulunan bir an.
Alex Grimaldo bitirebilecek mi? Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Tekrar deneme şansı doğdu. Defansın arkasına Arda Güler. Ve gol geliyor. Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
The goal scorer for Turkey, number eight, Güler.
Farkın iki on. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel oynadılar. Hakan Çalhanoğlu hat-trick'te maçın kahramanı oldu. Olağanüstü bir performans izledik.